İnsanın doğaya doyduğu yer tanımlamasını duymuşsunuzdur. İşte biz oradayız. Evet evet, bildiniz. Karadeniz'de. Yeşilin ve mavinin buluştuğu Ordu'dayız. Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı Tavara, Kayadibi Mahallesi. Eski adıyla Tavara, yeni adıyla Kayadibi. İstanbul Beykoz'da yaşayan Tavaralı Kayadibi mahalleli hemşerilerimizin memleket özlemini bir nebze olsun giderelim istedik. Ziyarete geldik bu güzel mahalleye. Ve gelir gelmez de iyi ki gelmişiz dedik. Her yer çok güzel. Yemyeşil görüntüsüne hayran kaldık. Öğrendiğimize göre doksanlı yıllarda kayaların kopmasıyla meydana gelen heyelanda eski mahallede yani Tavara'da evler ciddi anlamda zarar görmüş. Birçoğu yıkılmış, harabeye dönmüş. Çok şükür can kaybı olmamış ama yeni bir heyelan riskine karşı yerleşim alanı tamamen boşaltılmış. Yapılan araştırmalar sonunda birkaç kilometre aşağıda tehlikeden uzak uygun bir bölge tespit edilmiş ve yerleşim alanının burada kurulmasına karar verilmiş. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel cıvıl cıvıl bir mahalle olmuş Kayadibi.
İnsanlar yeniden kenetlenmiş, birlik olmuş ve her zorluğun üstesinden gelmişler. Mahallenin mezarlığı Tavara denilen yerde eski yerleşim alanında kalmış. Burada yatan tüm ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kovanlar dizilmiş sıra sıra. Arılar paylaşıyor Tavara'nın yalnızlığını. Yalçın ve sarp kayaların dibine kurulmuş olan Tavara ne kadar güzel görünüyor buradan bakılınca. Boynu bükük, kimsesiz kalmış olsa da bu evler yine de bütün güzelliklerini sergilemeye devam ediyorlar. Kırma taş üzerine inşa edilmiş, nakış nakış işlenmiş bu eski konak. Belli ki zamanın en iyi ustalarının eli değmiş bu taşlara. Neredeyse iki asrı devirip gelmiş bugünlere. Hoş heyelan olmasaymış iki değil beş asır daha sapasağlam ayakta kalırmış ya. Üzerine yuvarlanan kayalar bükmüş belini bu eski evin. Üzerine tahtalar çakılmış pencereler ağlıyor geçmişin izlerini hatırladıkça. Eski aşklar, eski şarkılar, eski Ramazanlar, eski kışlar, eski sohbetler. Hepsi virane olmuş bu eski evlerde kalmış.
Alime Özgül köyüne sevdalı bir hanımefendi. Tavara'yı bir de kendisinden dinleyelim.
Hayvancılık yapıyorduk. Kışın mesela malları, saman, ot onları getiriyorduk. Okula gidiyorduk. Ben yedi yaşında okula başladım. Öyle zaman mal, mul, koyun öyle geçiriyorduk. Kışın hep beraber oluyorduk. Genç çoğdu. yetmiş seksen haneydik o zaman. Bir akşam orada, bir akşam büyükler. Çocuklar mallara bakar, koyuna bakar, saman getirir. Öyle yapıyorduk. Büyükler ne derse onu yapıyorduk yani. Çelik çomak oynardık, seksek oynardık. Ee, şey, seksekten başka yakan top oynardık. Top da yoktu ya, kendimiz üretiyorduk. Bebek yapıyorduk. Oyuncaklarla, taşlarla. Öyle bu zamanki gibi imkanlar yoktu. Ama daha zevkliydi. Her şey doğaldı. Doğaldı. Yediğimiz, içtiğimiz hastalık bilinmezdi. Saygı, sevgi çoktu. Bir büyük geçse, bir erkek geçse, büyük ama bizden büyük, yol kesme bile olamazdın. Oturur, yolunu kesemezdin. O kadar saygı, sevgi vardı. Ama şimdi eskinin kırkta biri olmuyor yani. Bir evde on bir on iki kişi kalıyorduk, bir sorun olmuyordu. Hep ekin oluyordu her yer. Bizim gittiğimiz köye, yaylaya beş on tane köy var daha bizden uzak, daha fazla. O ekine mekine ellemeden, ota ellemeden o hayvanları sürerek yaylaya gidiyorduk. altı saat sürüyor bizim yayla. Börek bağlarlardı. Az işte ne varsa o zamanki şartlarda ne varsa öyle yiyerek gidiyorduk. Ama orada vardın mıydın? Kaymak, tereyağı, madımak mesela vardın mıydın pancarlar pişirirler yaylada köyden geldi diye. Yani her şeyimiz o zamanki şartlarda vardı. Hiç açlık ben çekmedim yani. Yani mısır ekiyorduk, patates ekiyorduk, lahana ekiyorduk. Onlar kalktıktan sonra buraya malı anca bırakıyordu. Yoksa mecbur yaylaya gidiyorduk. Çünkü her taraf ekin oluyordu. O zaman kaynağımız hep yiyeceğimiz, içeceğimizi kendimiz yapıyorduk yani.
Eski çeşme bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapılmış. Kimsesiz kalınca bu ellerde bir başına kurumuş, akmaz olmuş oluklardan suları.
Asma köprüler güzelliğinden taviz vermiyorlar. Görmüş olduğunuz değirmen neredeyse bir asırdan fazla zamandır çarkını döndürmüş derenin çağlayan sularıyla. Şimdilerde atıl durumda, kaybolmaya yüz tutmuş ormanın derinliklerinde. Sami Özgül eski günlerini anlatacak bize. Buyurun Sami Bey, sözü size bırakıyoruz.
Kışın kar yağdığı zaman e, kayak yapardık. Oradan e, şey çayanlara binerdik de şey, irmağa inerdik. Buradan tekrar yürüyerek çıkardık. Tekrar bir daha bütün arkadaşlarla beraber kayak işi yapardık. Kış, kış günleri. Aynı çor çorba yaparlardı. E, kuru fasulyeden e, yemek yaparlardı. Pilav yaparlardı. E, börek bağlarlar, börek yapıyorlardı. Pancar çorbası her öğünde olurdu. Pancar, kara pancar. Hani affedersin, altı, altı mıydı, yedi miydi e, camış vardı bizde. E, sekiz tane, dokuz tane inek vardı. Hiç unutmam, otuz iki tane koyunumuz vardı. Bu hayvanların sütlerinden faydalanıyorduk. Yaylaya sabahına çıkarır, o saydığım hayvanların e, yavruları olurdu. Onları atları sağına soluna e, bağlardık. Yani bir şey, sele sepet gibi bir şey. Onun içine oturttururduk. Onunla beraber yürü babam. altı yedi, altı yedi saatte, sekiz saatte anca varırdık yaylaya. Yaylamız uzak. Ne ayakkabı? Ayakkabı biz hiç görmedik. Çarıktı, çarık. Okula çarıkla gidiyorduk. Sonradan kara lastik çıktı. O kara lastiklerden aldık, onlardan giymeye başladık. E, ayakkabıyı hiç daha ortaokulda gördüm ayakkabıyı. O, o zamana kadar ayakkabı görmedim. Gençlere söyleyeceğim devamlı surette baba ve annelerinin, büyüklerinin ve büyük komşularının da laflarını dinlemelerini istiyorum. De devamlı surette onların yanlış yapmayacağını, onların yaptığı doğru yoldan gitmelerini tercih ederim.
Eski mahalleyi merak ettiğinizi, özlediğinizi, görmek istediğinizi duyar gibiyiz. Can kaybı olmaması büyük mucize gerçekten. Evler büyük hasarlar almış görmüş olduğunuz gibi. Tahliyeden sonra başıboş bırakılıp terk edilince tamamen harabeye dönmüş ne varsa. Tavara mahallesinden ayrılırken içimiz burkuluyor doğrusu. Tavara'daki tüm anıları geride bırakarak yeni yerleşim alanını, Kayadibi mahallesini gösterelim sizlere. Ana yolun tam üzerinde yemyeşil ağaçların arasına kurulmuş yeni mahalle. Evler birbiriyle koyun koyuna, rengarenk. Çok şirin bir tatil köyünü andırıyor kuş bakışı görüntüsüyle. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Cahit Sıtkı Tarancı ne kadar duygu dolu anlatmış memleket sevdasını. Bahçeler yemyeşil. Her türlü sebze yetişiyor bu bereketli topraklarda. Kayadibi mahallesinde yeni yapılan camiyi gösterelim sizlere. Kocaman avlusuyla, tek minaresi ve orijinal mimarisiyle beyaz bir güvercin gibi kurulmuş en tepeye.
Çini taş süslemeleri ve tavanlardan duvarlara kadar kullanılan ahşap malzeme muhteşem bir güzellik katmış iç mimariye. İçiyle de dışıyla da muhteşem güzellikteki bu cami çok yakışmış Kayadibi mahallesine. Ordu'ya gelmek, buranın muhteşem doğasını, güzel ahşap evlerini görmek bize çok iyi geldi. İstanbul Beykoz'da yaşamakta olan sevgili Tavaralılar, Kayadibi mahalleliler, sizin de selamınızı getirdik buralara. Hiç merak etmeyin.